Merhabalar, ben Salihli Rehberlik ve Araştırma Merkezi Rehberlik Bölümünden Psikolojik Danışman Seda Kılınçel Moralı. Bugün sizlere tütün bağımlılığı konusunda bilgilendirme sunumu yapacağım. Sunumumuzun içeriğine birlikte bakalım. Sunumumuzun içeriğinde bağımlılık nedir, sigara nedir, sigara içer içmez ortaya çıkan etkiler nelerdir, uzun süre sigara içmenin etkileri nelerdir, pasif içicilik nedir, nargile kullanımının zararları nelerdir, elektronik sigara kullanımı ve zararları, kaçak, sahte sigara kullanımının riskleri, hayır diyebilmek, sigarayı bıraktıktan sonra yaşanan değişimler, sigarayı bırakmanın önündeki engeller. Peki bağımlılık tam olarak nedir, ne anlama gelir? Bağımlılık kişinin bir şeye karşı aşırı bağlanması, kullandığı bir nesne veya yaptığı bir eylem üzerinde kontrolünü kaybetmesidir. Bağımlı kişi zararını açıkça görse bile, bile bile bağımlı olduğu ürünü kullanmaktan vazgeçemez. Bu durumda olan kişilere bağımlı kişiler diyoruz. Maalesef sigara dünyada en yaygın kullanılan, sağlığa zararlı ve bağımlılık yapıcı bir maddedir. Tam olarak sigara nedir? Sigara, dört binden fazla kimyasal madde içeren ve nefes yoluyla çekilerek tüketilen bir tütün ürünüdür. Peki sigara neler yapar? Sigarayı ciğerlere çekerek kullanan bir kişi her bir sigarada ortalama bir ila iki miligram kadar nikotin alır. Nikotin deri yoluyla, ağzın içini kaplayan mukoza yardımıyla veya içe çekilmesiyle ciğerler tarafından emilir. Beyin ve vücut üzerinde bir kısmı henüz tespit edilememiş karmaşık bir takım etkileri de vardır. Şimdi biraz kimyadan konuşalım birlikte. Sigaranın içinde bilinen ve bilinemeyen dört binden fazla zehirli kimyasal madde bulunmaktadır. Yanda sizin de görselde gördüğünüz gibi bunlardan bazıları yer almaktadır. Bunlar tiner, naftalin, amonyak, katran, karbon monoksit, nikotin, kurşun, aseton gibi maddelerdir. Aslında düşündüğümüzde bir katliam gibi düşünebiliriz. Çünkü sigaradan dünyada her yıl yaklaşık sekiz milyon kişi ölüyor. Yani günde ortalama yirmi iki bin kişi. Aslında siz şu an bu anlattığımı okurken bile bir kişi sigaradan hayatını kaybetti. Sigara içer içmez ortaya çıkan etkiler nelerdir? Kalp atışının hızlanması, kan basıncının artması, midenin asit üretmesi, böbreklerin olması gerekenden daha az miktarda idrar üretmesi ve iştahsızlık.
El ayak parmaklarına kan akışının zayıflaması, beyin ve sinir sisteminin hızlı çalışması ve sonra yavaşlaması, koku ve tat alma duyularının zayıflaması, akciğerlerdeki küçük liflerin hava yollarının gerektiği şekilde çalışmaması, beyindeki kan akışının yavaşlaması. Peki uzun süreli etkileri nelerdir? Sık sık nefessiz kalmak ve öksürmek, dişlerde sarı ya da siyah lekelerin oluşması, daha kırışık ve kuru bir ciltle olduğundan daha yaşlı görünmek, kadınlarda ve erkeklerde kısırlık riski. Aynı zamanda kemiklerde kırılma riskinin artması, saçlarda dökülme, tırnaklarda sararma, kötü nefes kokusu. Sigaranın tetiklediği hastalıklar nelerdir? Özellikle ciğerlerdeki ve kalpteki kan damarlarının daralması ve kalınlaşması, solunumla ilgili enfeksiyonlar, kronik bronşit ve zatürre tetiklediği hastalıklar arasındadır. Bunun yanında astım, mide ülseri, damar hastalıkları, kronik baş ağrıları, kalp krizi ve kalp ile ilgili hastalıklar da bu hastalıkların arasındadır. Bunun yanında felç kalma, parmaklarda kangren, iktidarsızlık, akciğer, böbrek, pankreas, gırtlak, mesane, rahim ve mide kanseri gibi hastalıklara da yol açabilmektedir. Sigara içenleri düşündüğünüzde sadece sigara içmenin iyi yanları ve iyi olmayan yanları neler olabilir? Bunları sizler de bir düşünebilirsiniz. Şimdi birlikte bunlara bakalım. Aslında sigaranın hiçbir iyi yanı yoktur ancak iyi olduğu zannedilen yanları vardır. Bunlara örnek olarak keyif verdiği, el dudak alışkanlığı olduğu için sigara içmeye ihtiyacı hissetme, kahve çay ile güzel gidiyor düşüncesi, canım çekiyor, iştahımı kapatıyor, havalı duruyor, konsantrasyonumu arttırıyor gibi nedenler olabilir. Şimdi sizlerle birlikte bakalım gerçekten bu etkiler oluyor mu? Yani keyif veriyor diye düşünüldüğünde aslında nikotin yoksunluğu nedeniyle oluşan gerginliğin keyifsizlik, sinirlilik durumunu azaltıyor. Aslında kendi yarattığı hissi azaltıyor sigara. El dudak alışkanlığı açısından değerlendirdiğimizde neden akşama kadar ağızlarında tutmakla yetinmeyip ucunu da yakıyorlar? Demek ki sadece dudak tiryakiliği değil. Aslında bu el dudak alışkanlığı olsa sadece ağzınıza alıp bekletmenizin yeterli olduğunu hissetmeniz gerekir. Diğer bir maddemiz ise kahve çay ile güzel gidiyor. Haz kombinasyonu dediğimiz, yani başka şeylerden alınan haz ile sigara içme davranışı zihinde birleştirilir. Aslında gerginliğin etkileri sigara içme ile aradan çıktığı için kahve ve çaydan daha fazla zevk alındığı zannedilir. Bu en fazla gördüğümüz etkilerden biridir. Diğeri ise canım çekiyor maddesi. Canım çekiyor denmesinin sebebi aslında canınızın sigara çekmesi değil, nikotin isteği olarak ortaya çıkar. Diğer bir madde ise iştahımı kapatıyor. Bunun yanında sigaranın zayıflatıyor şeklindeki halk arasındaki bir düşüncesi de vardır. Bu da tamamen yanlıştır. Bunun sebebi de tat koku alınmadığı ve mide rahatsızlıkları arttığı için iştah kapanır. Sigaranın getirdiği olumsuzluk, olumsuzluklardan kaçınma davranışıdır.
Diğeri ise havalı duruyor. Havalı durduğunu nasıl öğrendik? Yani diziler ve filmlerde sürekli yakışıklı erkekler güzel kadınlara önemli zamanlarda sigara içirerek sigara içmenin havalı bir şey olduğu öğretildi. Aslında biz bunlara ister istemez maruz bırakılarak sigaranın havalı durduğu hissiyatına kapıldık. Diğeri ise konsantrasyonumu arttırıyor. Beyin damarlarını tıkayan bir madde konsantrasyonu arttıramaz. Kısa süreli azalan gerginlik konsantrasyonu arttırdığı hissini veriyor. Bir toplantıda konsantrasyonunu en hızlı dağılanlar sigara içenlerdir. Bu da yapılan araştırmalar sonucunda gözlenmiştir. Peki sizce sigara içmenin iyi olmayan yanları neler olabilir? Sigaranın iyi olmayan yanlarından bahsedelim şimdi. Sigara ruh sağlığımızı olumsuz etkiler. Sigara kişinin hayatına yeni sorunlar ekler. Sigara görünümünün çirkinleşmesine ve kişinin kötü kokmasına neden olur. Olduğundan çok daha fazla yaşlı görünmesine sebep olur sigara. Cilt kırışıklıklarına sebep olabilir. Sigara dumanı kişinin kendisinde ve çevresinde birçok hastalığa sebep olabilir. Ayrıca sigara kullanmanın ekonomik zararlar doğurur. Şimdi bu ekonomik boyutuna biraz ben ayrıntılı olarak değinmek istiyorum. Ortalama şu an en ucuz sigara bedeli baz alınarak biz bu tabloyu hazırladık. Günde bir paket sigara içen bir kişi en ucuz sigarayı kullandığı takdirde ayda altı yüz kırk beş lira, yılda yedi bin yedi yüz kırk T L, hayatı boyunca bunu da kırk yıl olarak varsayarsak diye düşündüğümüzde üç yüz dokuz bin altı yüz T L harcıyor. Aynı şekilde bunu bir buçuk paket olarak düşündüğümüzde a, e, tam olarak kırk yıl boyunca yaşadığını farz ettiğimiz, yani sigara kullanımını kırk yıl olarak sürdüğünü varsaydığımızda bu dört yüz altmış dört bin dört yüz T L. Eğer ki kişi günde bunu iki paket olarak içerse kırk yıl sonra altı yüz on dokuz bin iki yüz T L'sini sigaraya ayırmış oluyor. Evde eğer bunu eşler arasında varsayarsak karı koca iki kişi bir buçuk paket içtiğinde bu miktar dokuz yüz yirmi sekiz bin sekiz yüz T L'ye. Eğer evde iki kişi ikişer paket tüketirse de bir milyon iki yüz otuz altı bin altı yüz kırk T L'ye tekabül ettiğini görüyoruz. Aslında sigaranın bize ekonomik anlamda da büyük ölçüde zarara uğrattığını burada da sizlerle paylaşmış olduk. Peki pasif içicilik, yani pasif etkilenim dediğimiz nedir? Pasif içicilik, sigara kullanılmayan birinin sigara içilen ortamdaki sigara dumanını solumasıdır. Pasif içicilik altında kalmanın etkileri nelerdir? Sigara içilen ortamda ne kadar zaman geçirildiğine, odada ne kadar temiz hava olduğuna, havalandırmanın yani ne kadar gerçekleştirdiğine, ne kadar sigara içildiğine bağlıdır. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre dünyada her yıl altmış beş bin çocuk pasif içiciliğe maruz kalmanın neden olduğu solunum yolu rahatsızlıkları sonucu yaşamını yitiriyor. Yani burada dikkat etmemiz gereken konu, e, sigara içilen ortamda da mümkün olduğunca uzak durmamız ve hiç girmememiz. Çocuklarımızı özellikle bu ortamlardan uzak tutmamız.
Peki ya nargile? Sanıldığı kadar masum bir şey mi? Bir nargilenin zararı elli sigaraya eşit olduğunu daha önce duymuş muydunuz bilmiyorum ama şu an duymuş olduğunuz bir nargilenin zararı tamamen elli sigaraya eşittir. Peki elektronik sigara ve zararları? E-sigara olarak bilinen elektronik sigara, tütün dumanına benzeyen aromalı nikotin buharı üreten pilli bir cihazdır. Geleneksel sigara, puro, pipo veya kalem görünümünde iki yüz elliden fazla çeşidi vardır. Sigarayı azaltma veya bırakmada etkili olduğu iddia edilmektedir. Sizce böyle bir etkisi olabilir mi sigaranın? Şimdi ona bakalım. Elektronik sigara ve zararları. Bilinenin aksine e-sigaranın sigarayı bırakma konusunda yardımcı olmadığı ortaya konmuştur. Ayrıca yapılan çalıştır-, çalışmalar e-sigaranın tersine bir etki oluşturarak nikotin bağımlılığını sürdürdüğünü ve bırakma davranışını engellediğini göstermektedir. Kaçak sahte sigara ve zararları. Kaçak ve sahte sigaraların yasal sigaralara, sigaralara göre fazladan ne gibi zararları olabilir? Bunların birçok zararı olmasının yanında yani normal yasal sigaradan çok çok daha fazla zararları vardır. Bunlara örnek olarak alışılmışın çok üzerine nikotin ve karbon monoksit içermesi, bozuk veya küflenmiş tütün kullanımı, denetimden tamamen yoksun olması, yasa dışı örgütlere kaynak sağlaması. Hayır, yüz bin kere hayır. Aslında hayır diyebilme becerisine sahip olmak çok önemli bir davranıştır. Bunu her zaman çocuklarımız üzerine de e, söylüyoruz. Çünkü hayır diyebilme becerisine sahip olmayan kişi sadece çevresindeki kişiler üzülmesin diye, e, bir sigara ya da başka bir isteği kabul ettiğinde kendi hayatına çok fazla zarar vermiş oluyor. Sana uzatılan sigaraya bir kere hayır dersen daha sonrakine de hayır dersin. Hayır demeyi hep birlikte öğrenmeliyiz. Peki biz sigarayı bıraktıktan sonra neler olur? Sigarayı bırakmak için kanser ya da kalp hastası olmayı beklerseniz vücudunuzun kendini tamir etmesi için pek fazla vakti olmayacaktır. Bu yüzden sigarayı bırakmak için öncelikle hasta olmayı beklemeyin. Sigarayı bıraktıktan yirmi dakika sonra nabız ve hızlı soluk alıp verme normale döner. sekiz saat sonra kandaki oksijen düzeyi normal seviyeye döner. yirmi dört saat sonra karbon monoksit vücuttan atılır. kırk sekiz saat sonra ise artan nikotin düzeyi ve azalan tat koku duyusu normale döner. yetmiş iki saat sonra soluk alıp vermek kolaylaşır, enerji düzeyi artar. iki ile on iki hafta sonra vücuttaki kan dolaşımı düzelir, yürürken meydana gelen yorulma ve tıkanmalar azalır. üç ila dokuz ay sonra akciğer performansı yüzde beş ila yüzde on artar, kısa süreli ve hırıltılı soluk almalar düzelir. on iki ay sonra kalp hastalıklarına yakalanma riski yüzde elli azalır. on iki otuz altı ay sonra mesane kanserine yakalanma riski yüzde elli azalır. beş yıl sonra kalp krizi ve solunum yolları ile ilgili kanserlere yakalanma riski yüzde elli azalır. on ila on beş yıl sonra kalp krizi geçirme olasılığı sigara içmeyenler ile aynı seviyeye iner ve akciğer kanserine yakalanma riski içenlere göre yarı yarıya azalır. Bu büyük bir oran.
Peki sigarayı bırakmanın önündeki engeller nelerdir? Biraz da ondan bahsetmek istiyoruz. Sigaraya başlamak çok kolaydır fakat sigarayı bırakmak zordur. Çünkü nikotin yüksek oranda bağımlılık yapar. Bırakmaya çalışan kullanıcıların en az yarısı tekrar kullanma isteği duyar. Kullanıcıların çoğu sigarasız bir hayatı hayal etmekte zorlanırlar. Bazı kullanıcılar tek başlarına yardımsız bırakabileceklerini düşünürler. Bazı kullanıcılar olumsuz duygularla baş etme konusunda sınırlı birikime sahiptirler. Bazı kullanıcılar sigaranın taşıdığı riskleri tam olarak bilmemekte veya kabullenememektedir. Pek çok kez sigarayı bırakmayı deneyip başarısız olmuş kişiler özgüvenini kaybetmekte ve yeniden bırakma girişimine cesaret edememektedir. Bazı kullanıcılar sigarayı bırakmanın çok kolay olduğu dolayısıyla bununla uğraşmaya gerek olmadığı yanılgısına düşerler. Şimdi sizlere sigarayı bırakmada on altın tavsiye vereceğiz. Bunları uygulayabilirseniz ne mutlu. Hep birlikte bunları başarabileceğimiz gücü içimizde hissederek bu on altın tavsiyeyi hayatımıza koymaya başlayabiliriz. Öncelikle birinci tavsiyemiz bırakma gününüzü belirleyin. Yani kafanıza ben bugün bu sigarayı bırakacağım diye bir gün belirleyin. Öncelikle büyük hedeflerle küçük hedeflerle işe başlayın. Hobi ve uğraşlarınızı zenginleştirin. Sık sık dişlerinizi fırçalayın ve duş alın. Bol bol su için. Ee, bol bol su içmek sizin nikotin e, isteğinizi azaltma etkisi vardır. O yüzden suyunuzu eksik etmeyin. Meyve ve sebze yemeyi ihmal etmeyin. Sigara isteğinizi tetikleyecek etkenlerden uzak durun. Sakız çiğneme, meyve suyu veya bitki çayı içme gibi faaliyetlerle sigara içme isteğinizin önüne geçin. Temiz hava alın, hareket edin, spor yapın. Sigara içme isteği geldiğinde derin nefes alın ve içmeyi mümkün olduğunca erteleyin. Bunları yaparken kendinize panik, let, panikleştirmeden, sakince yapabileceğinize inanarak bu on maddeyi aklınızda tutarak uygulamaya geçmeye bugünden itibaren başlayabilirsiniz. Şimdi sizlere kısa bir video izleteceğim.
Kaybettiklerimiz, ailemiz, dostlarımız, sevdiklerimiz, yerini dolduramayacaklarımız. Türkiye'de her gün yerini dolduramayacağımız üç yüz hayat sigara yüzünden kayboluyor. Fakat sigara şirketleri kaybettikleri müşterilerinin yerini kolayca doldurabiliyor. Onlar kazanırken biz kaybediyoruz. Buna dur diyebilirsin. Bırakabilirsin nokta org. Yeşilay.
Videoda da gördüğümüz gibi aslında sigara yüzünden yerine dolduramayacağımız birçok insanı hayatta kaybediyoruz. Bizden kaybeden taraf olmayalım. Sigaraya bugün itibaren dur diyebilelim. Bunun için de eğer kendinizi yalnız hissediyorsanız, yeterli gücü e, içinizde hissedemiyorsanız YEDAM'dan destek alabilirsiniz. E, Yeşilay Danışmanlık Merkezi'dir YEDAM ve buralara ekranda da gördüğünüz gibi dört yüz kırk dört yetmiş dokuz yetmiş beş numarayı arayarak her zaman sizi dinlemeye hazırlar. Aslında bağımlılıkları hayatınızdan çıkarmanın yolu YEDAM'dan da geçiyor diyebiliriz böylelikle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz. E, sigaraya hiç başlamamış olanlar varsa aramızda asla siz siz olun, başlamayın, hayır diyebilin ve sigaradan uzak durun, içilen ortamlardan kaçın. E, biliyorum ki aramızda kullanan ve bağımlı olanlar da var. Bugün sizin için bir milat olsun ve sigaradan uzak durmaya başlamamız için bir adım atalım hep birlikte. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.